Gülender Hanım. Ev burası.
Sen burada bekle. Nerede olduğumuzu da kimseye haber etme. Sakın.
Tamam.
Yeşil. Yeşil. Bir baksana kim geldi ya?
Ne diyorsun Cemile? Duymuyorum. Şunu kapat.
Yeşil bir gelsene. Allah'ın aşkına gel bir. Baksana kim geldi.
Ne oldu? Kim geldi? Buyurun Gülender Hanım.
Çocukları görmeye geldim.
Gülender Hanım bakın.
Sen bana bak Yeşil. Sen torunlarımı benden kaçırabileceğini mi sanıyorsun? Çekil kenara. Çekil. Yavrularım, oy kuzularım. Oy benim canlarım. Nasıl özledim ben. Oy sizin kokunuzu yavrum. Ne yaptınız bakayım burada? Aç değilsiniz değil mi yavrum? Üşümediniz burada ha? Oh.
Babaanne sen de mi bizle oyun oynamaya geldin?
Oynarım tabii yavrum. Ben sizle hep oyun oynarım. Hep. İshak, sen nasılsın kuzu?
Babaanne odamı çok özledim.
Ah, yavrum. Bütün odalar feda olsun sana yavrum. Feda olsun. Madem siz odanızı özlediniz, o zaman biz sizle evimize gidelim.
<clears throat> Şimdi şöyle, zahmet etmişsiniz. Buraya kadar gelmişsiniz Gülender Hanım. Ama çocuklar benimle burada kalacaklar.
Yeşil. Senin derdin ne bilmiyorum ama bak bir etrafına. Ha burada çocuk mu büyütülür? Hem sen benim torunlarımı burada bu halde bırakacağımı mı sandın?
Gülender Hanım zorlamayın isterseniz.
Ah, Yeşil. Bana bak. Ne istediysen yaptık, artık yaptığın şımarıklık. Git şu çocukları hazırla, benle beraber konağa gelecekler. Sen de nerede istiyorsan orada kal canım. Beni hiç ilgilendirmez.
Öyle mi? Çocuklarımı da nerede ve nasıl büyüteceğim sizi hiç ilgilendirmez.
Sen ne sanıyorsun kendini?
Bana bakın Gülender Hanım. Ben bu çocukların annesiyim.
Hı.
Çocuklar da annesinin yanında kalmalı. Bu kadar. Bitti. Ayrıca siz benim çocuklarım hakkında karar alamazsınız.
Ben ne yapacağımı sana mı soracağım? Şu haline bak. Hadi kendine acıman yok, onu anladık. Ama peşine takıp getirdiğin çocukları nereye getirmişsin? Bu mu onlara vereceğin hayat? Senin gibi mi yaşasınlar?
Bana bakın. Yeter artık bağırmayın bana. Yeter.
Gülender Hanım, ne yapıyorsunuz? Sesinizi yükseltmeyin bu evde. Çocuklar korkuyor. Bu evden çıkın gidin Gülender Hanım. Tamam mı? Konu komşuya rezil etmeyin bizi. Çıkın evimden.
Yeşil Hanım,
Buyurun.
bu iş daha bitmedi. Kuzularım, korkmayın yavrum. Ben yine geleceğim, sizi konağa götüreceğim, tamam mı? Ayça?
Gülender Hanım.
Senin ne işin var burada?
Yeşil'le konuşmaya geldim Gülender Hanım.
Adresi nereden buldun?
Yasin'den öğrendim konuşmak için.
Hmm.
Ayça, kızım sen ne olur Yeşil'le konuş. Torunlarımı konağa getirsin.
Tamam, ben elimden geleni yapacağım Gülender ablacığım. Siz de gidin, daha fazla kalmayın burada. Ben halledeceğim.
Tamam kızım. Sür. Yok Lamia istemem.
Çok güzel oldu ama taze yaptım. İçseydin ya anne.
Annem istemiyor, ben istiyorum. Ben çay içerim. Sen niye içmiyorsun?
Yok.
Sen çay içmiyorsun. Allah Allah.
Oğlum sen Ayça'yla konuştun mu bugün?
Yok, konuşmadım.
Allah Allah. Nasıl buldu adresi geldi o gecekonduya?
Anne sen gecekonduya mı gittin?
Evet gittim. Torunlarımı istedim vermedi.
Ya yine bildiğini okumuşsun ha.
Nasıl ya? Ayça da mı oradaydı?
Evet oradaydı.
E ben ne zamandır arıyorum onu. Ne açıyor ne geri dönüyor telefonlarıma.
Aa.
Şaşırdım yani.
Ben de şaşırdım. Ne işi vardı orada anlamadım.
Ayça da orada. Ne işi varmış Ayça'nın orada ya?
Rukiye ben... Kafam gitti benim. Ben şey oldum, ambole oldum. Konuştum ben ya Ayça'yla. Bugünden bahsediyorsun. Konuştum ben Ayça'yla ya. Ben evdeki durumları anlatınca herhalde o yüzden gitti işte oraya.
Ha.
Evet.
Maşallah. Benim dışımda herkesle görüşmüş, konuşmuş.
Babam beni çağırıyordu. Ben bir gideyim bakayım ne diyecek. Tamam. Hadi.